Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekiyorum. Blind bag açılımı. Tam 6 tane blind bag hazırladım sizler için arkadaşlar. Böyle diyeceklerim. Ay pardon. Evet, o zaman hemen başlayalım. Yanımda makasım da var şöyle. O zaman hemen başlayalım. Evet, şöyle miniş yazan bir blind bag açacağım. Arkası böyle. Evet, böyle. Açalım. Evet, açtım. Evet, içinden miniş çıktı. Zaten ne yazıyorsa öyle bir oyuncak çıkıyor arkadaşlar. Böyle bakın, miniş çıktı. Çok güzel. Zeytren çıktı arkadaşlar. Bakın. Şöyle. 2013 müydü? Daha da önce olabilir. Disney Channel'da Littlest Pet Shop diye bir film vardı. O da buradaki baş karakter Zoe. Böyle. Evet, onu da kenara alalım hemen. Ve diğer blind bag'imize geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi miniş açmayacağım ya. Daha yeni miniş açtım. Şöyle Cici Bici açacağım arkadaşlar. Cici Bici paket blind bag'i. Bakın böyle. Hemen açalım. Şöyle. Öyle fazla parçalamak istemiyorum paketi. Evet, içinde bir tane Cici Bici var. Ve evet arkadaşlar, 4. sezondan tahin çıktı bize. Çok özel bu Cici Bici. Bakın böyle çok çok minik olmasına rağmen çok ayrıntılı bir Cici Bici. Evet, hemen diğer blind bag'imize geçelim o zaman. Evet, şimdi ise bir tane Yoho paketi açacağım arkadaşlar. Yoho Friends paketi. Makasımla beraber açalım. Evet. Açılıyor. Evet, bakalım nasıl bir Yoho çıktı bize. Evet. Burada arkadaşlar kağıdın içinde yazılar yazıyordu. Eğer yani bunun için <laughs> özür dilerim. Normal A4 kağıdı bitmişti. Bu yüzden böyle kağıt kullanmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, böyle bir tane kuş mu desem, baykuş mu desem tam anlayamadım.
Acaba baykuş mu yoksa normal bir kuş mu? Ben onu tam anlayamadım. Baykuşa da benziyor biraz. Evet, her neyse böyle bir yuhu arkadaşlar. Bunun ismi ise neydi unuttum, hemen kataloğundan bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, ismine hemen bakıp geldim. Bu tatlı mı tatlı yuhumuzun ismi Laura'ymış arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir isim. Kendisi de çok güzel zaten. Kendisi kız bir yuhu arkadaşlar bu arada. O zaman hemen diğer blind bag'imize geçelim. Oyuncağımızı kenara koyup söyleyemedim. Neyse. Evet, şimdi ise şöyle bir tane mini mini minnacık bir blind bag açmak istiyorum. Kadife oyuncak yazıyor üstünde. Şöyle netleşmiyor maalesef. Şöyle hemen açalım. Üst kısmından ince ince keserek. Öyle mahvetmek istemiyorum. Belki sonra da kullanabilirim. Evet. İçindeki oyuncağımız. Evet, çok tatlı bir oyuncak gerçekten. Böyle bir kuzu. Bu tüylü ama çok az tüy var. Yani böyle resmen yok gibi bir şey yani. <laughs> Çok yok. Ben de bunun tavşanlısı da var. O çok tüylü. Gerçekten yoholardan bile yumuşak. Yoholar birazcık sert zaten. Bu da tam yoholar gibi aynı sertliği falan. Her neyse, o zaman diğer blind bag'e geçelim. İki tane kaldı. Ben şunu açmak istiyorum. Miniş blind bag'i bakın. Hemen açalım o zaman. Makasımızla. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, paket açtım. Evet, içinden tanıyacağımız bir miniş çıktı. Deren, deren, deren. Evet, kim bu? Merhaba seyirciler. Ben Filippa. Bana Filip diyebilirsiniz kısacası. Bu sıralar hep böyle diyorsun nedense. Bilmem, kafiyeli oluyor yani. Evet, ben Filippa. Bana Filip diyebilirsiniz. Filippa, seni tanıyorlar zaten. Söylemene gerek yok. Doğru gerçi. İkinci kalan minişim.
Onları mı
Seni yerine alalım. Tamam.
Ay zaten bir şey
Tamam. Tamam. Evet, son olarak son blind bag'imiz Cici Bici Blind Bag'i diyecek. Resmen. Evet doğru yani blind bag demem lazım. Blind bag'i hemen açalım. Aşağı açalım. Açalım, açalım, aşağı açalım. Aşağı, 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 aşağı açalım. Açalım, açalım. İçini açalım.
Sana hiçbir şey demedi mi?
Arkadaşlar içinden 3. sezondan bir cici bici çıktı galiba. Bir bakalım. Evet. 3. sezondan bir cici bici bakın. İsmi ne? Kahve Mokesen. Nasılmış? Tabii ki de çok nadir. Ezberledim artık yani o derece. Böyle bir ayakkabı. Dın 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 dın.
Evet, kahve moka sen de yerine alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, kanalıma yorum atmayı, kanalıma istek video yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.